Kurban olam gözlerinin içine, gelin gelin ağlama. Kurban olam gözlerinin içine, gelin gelin ağlama. Seni bana vermiyorlar, suçum ne, dudu dilim ağlama. Ver elin elime alam götürem, gelin gelin ağlama. Ver elin elime alam götürem, gelin gelin ağlama. Sığamadık hak yediğin içine, kömür gözlüm ağlama. Sığamadık şu kangalın içine, dudu dilim ağlama. Daraçı sofuda yara kavuştum, gelin gelin ağlama. Daracı sofuda yara kavuştum, gelin gelin ağlama. Yar aşağı ben yukarı savuştum, dudu dilim ağlama.
Ben de nazlı yarla küsülürdüm, gelin gelin ağlama. Ben de nazlı yarla küsülürdüm, gelin gelin ağlama. Öptüm yanağında da valla barıştım, dudu dilim ağlama. Ağlama, yine gider gelirim ağlama.
Duman sardı.
Hayırdır abi, ne iş görüyorsunuz? Hoş bulduk. Ne diyorsunuz?
Köye ağaçlandırma yapıyor. Köye ağaçlandırıyor.
Bu soğukta.
Ne yapalım abi ya?
Ha, ama çok güzel olur ya. Emeğe geçenden Allah razı olsun tabii ki ya. Hem yeşillik olur.
Hadi hoş geldin hadi.
Muhtarım nasılsın? Merhaba. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkürler. Biz de bir o tarafa doğru gidiyoruz Aydın'dan. Sen nasılsın abim, iyisin? Ne var ne yok?
Yaramaz bir şey yok işte. Köy işiyle uğraşıyoruz.
Sağ olasın Ali abim. Çok şükür, çok şükür.
Kardeş hoş geldin.
Hoş bulduk. Akasya. He.
Çamları aralara dikeceğiz.
He.
Al götür nazlı yar ile beni, usul usul al götür.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
BEKO AKGEDİK Köyü Dernek Başkanı. Abicim nereden aklınıza geldi köyü yeşillendirmek?
Abim köylü olarak böyle bir ortak bir karar aldık. Köyümüzde yeşil alan köy alanımızda olmadığı için meralarımızda, bölgelerde var. Köylü olarak dedik köyümüzü yeşillendirelim, doğaya bir katkı sunalım. Sonbaharın gelip dikmiştik. Şu anda mevcut olan çamları sonbaharın diktik. İlkbahara doğru da böyle bir kampanya başlattık. Buradan kampanyaya destek olan tüm canlara çok teşekkür ediyoruz. Hem köyüm adına hem şahsım adına.
Böyle bir kampanyayı başlattık, sağ olsun köylülerimizle beraber dikimini de gerçekleştiriyoruz.
Çok da güzel olur. İnşallah tabii bunların meyvesini yazın seneye daha güzel olur. Yeşillik daha güzel olur.
Top akasya bizim bu iklime uygun olarak top akasya, karaçam olarak araştırmalarımızdan sonuç bunu aldık. Biz de top akasya, karaçam olarak özellikle köy yol merkezini ana hattı sağlı sollu olarak yeşillendiriyoruz. Daha sonradan belli belli kısımları inşallah ağaçlandıracağız.
İnşallah. Peki teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim İshak abi.
Emeklerine, emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
Cümlesinden cümlesinden.
Muhtarım bir iki kelime de senden alayım. Çok güzel yeşillendiriyorsunuz.
Evet.
Yapmak sorunların var mı mesela köyün sorunları?
Köyde pek sorunumuz kalmadı. İşte bir parke taşımız kaldı yarı. O da inşallah bu sene verecekler.
Evet.
Böyle de çok da eksiğimiz kalmadı. Köyün eksikleri de hemen hemen toparlandı.
İnşallah, inşallah.
He. İşte şimdi de dernek köylü beraber ortaklaşa bir çam işi yaptılar. İnşallah yetişir. Yetişirse güzel olacak.
Evet, tabii ki, tabii ki. Oldu. Peki teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz abi.
Emeği geçenden Allah razı olsun.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkürler.
Yardımcısı Mustafa abi de
Evet abim seni tanıyabilir miyim?
Kardeş Mustafa Karataş,
Evet. He tamam hatırladım.
muhtarlık, dernek ve köylülerimizle beraber işte köyümüzü yeşillendirelim diye uğraşıyoruz. Sağ olsunlar. Muhtarlığın dilekçesiyle 200'e yakın çam aldık. Köylülerimizin katkısıyla da işte başkanımızın dediği gibi 100 akasya, top akasya aldık. İşte sağ olsun köylülerimiz de dikiyor. Onlar bakarsa yeşillenecek. Biz dikip gideceğiz.
Evet.
Efendim sonbaharda da bir daha çam dikimimiz var. Buradan yayın yaparsanız köylülerimize de davet ediyoruz. Hem dağlardaki ağaçları budayacağız, yerli ağaçları budayacağız. Hem de dikimimiz var.
mezara gidiş abi.
Tüm dostları çağırıyoruz. Senden de Allah razı olsun. Her daim bu yörede bize haber veriyorsun. Yayınlarınla çok mutlu oluyoruz.
Orada muhtar
Gelmesek de senin yayınlarınla görmüş oluyoruz.
Çok teşekkür ederiz yani emeği geçen gerçekten de yani köylerimiz harap olmuş ama şu an gerçekten ben de yani sosyal medyadan görüyorum yani köy halkı olarak da daha öncelerde ağaç dikiyordu.
Allah razı olsun. Aynen. Evet.
Yani hepsi birlik beraber. Hani derler ya bir elin nesi var iki elin sesi var.
Tabii tabii tabii. Bu evet.
Gerçekten de çok güzel bir şey.
Tabii tabii.
İnşallah daha da güzel olacak.
Bu arada köylülerimiz üretime de geçtiler. İnek almışlar. Zaten tarım vardı.
Evet.
Süt belki ileride süttü, peynirdi, kaşar yapımı da düşünülüyor. Yani köy halkı yok, arkadaşlarımız almışlar yani grup grup iyi olmuş.
Köy halkı olarak yani toplu beraber mi almışlar ortak mı? He. Ha.
Bir yandan üretime de başladılar.
Anladım evet.
Zaten Atatürk'ün dediği gibi üretim de tarım da her şey.
Aynen. Aynen.
Onun için sağ olsunlar, sağ olun.
Peki.
Sağ ol kardeş.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Allah razı olsun senden de her zaman.
Abi beni niye kovuyorsun hemen sen ya?
Kovmayayım da herkes işine. Bugünkü günde bak çam dikecek, soğuk. Senin de gidecek yerin var.
Evet ben de.
Şimdi arkadaşlar da seni bekliyorum. Mümkünse bize müsaade edin.
Tamam tamam, müsaade sizin abim.
Hadi.
<laughs> Teşekkür ettim.
Hayırlı uğurlar olsun.
<laughs> Hadi sağ ol size de. Sağ ol, sağ olun.
Mesafeli de duralım yalnız şöyle.
Tamam tamam. Ama siz yakınsınız bak ben uzağım.
Çekelim. Kamber amcanın eli yine cebinde.
<laughs> Evet.
Çok güzel ağaç dikiyoruz köyümüzde.
<laughs>
Tomurcuk günlerim beni bekliyor. Bir günüm solursa gelemem belki. İlkbaharın tadı da güzel kokuyor. Seherde ağlasam gülemem belki, gülemem belki, gülemem belki. Seherde ağlasam gülemem belki, gülemem belki. Güneşin ışığı vurur ufuğa, yoksulluk canımı verdin açığa. Kederli günümü koydum ocağa. Hayatım pişerse tadamam belki. Kederli günümü koydum ocağa. Hayatım pişerse tadamam belki.
Evet İsmet Bey, köye geldiniz. Ağaçlandırma var.
Evet, teşekkür ederiz.
Bir iki kelime alayım.
Teşekkür ederiz sizlere de. Ağaçlandırma, yol boyu ağaçlandırma yapmaya çalışıyoruz. Akasya ağacı aldık. Dernek ve muhtarlığın öncülüğünde akasya ve çam. Birlik, beraberlik ve kampanya üzerine bu gelişti. Çok da güzel olacak diye düşünüyorum. Bütün köy, yani köyün çıkışından tepeye kadar ağaçlandırma yaptık. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Doğayı, yaşadığımız yaşamı koruyarak, canlandırarak, güçlendirerek devam ettirmek istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Çok sağ olun.